İzmir'de on altı Ocak'ta doğmak, armasında İzmir yazan on altı Ocak'ta kurulan bir camia ile çocuk yaşta tanışmak, film gibi aslında. Her bir sahnesi gerçek bu yaşananların. Belki de kader. Tam da bu yaşlarda, bu sahalarda bugünlere geleceği hayal ederek yaşadım. Bir gün Altay formasıyla şampiyonluk yaşar mıyım? Süper Lig'de oynar mıyım? Hayallerine çok dalmışlığım var. Siz de hayallerinizden vazgeçmeyin. Çok şükür hepsi nasip oldu. Veda. Bazen çok zamansız, bazen planlı ama mutlaka kaçınılmaz hayatın gerçeği. Bu forma, burada kurduğum hayaller. Yaşananlar hepsi bir anı. Benimle sonsuza kadar geliyor. Üzerimde emeği olan herkese çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Altyapıdan gelen evladınız Kazımcan Karataş.